Merhaba arkadaşlar. Adnan Gündoğdu, Wikifinans'ın kurucusuyum arkadaşlar. Wikifinans olarak biz hiç kimseye tips ve road vermiyoruz arkadaşlar. Her bireyin kendi başına yatırım kararı alabilmesi için eğitimler düzenliyoruz. Hafta içi akşamları veya hafta sonları şu ana kadar üç tane farklı gruba eğitim verdim ve vermeye devam ediyorum. Ve bunlar dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci işte sağlığım el verdiği müddetçe insanların yatırım yapmasına ve bireysel olarak karar vermesine yardımcı olmaya gayret edeceğim arkadaşlar. Şimdi herkes borsa yatırımcısı olamaz arkadaşlar. Herkese göre değildir. Kimileri fon alıp satar, kimileri sertifika alıp satar, kimileri kıymetli maden alıp satar, kimileri hisse senedi alıp satar, kimileri de para piyasası fonunda kalır gibi gibi farklı farklı yöntemler var arkadaşlar. Şimdi siz eğer ki yatırımcı olmak istiyorsanız her gün yeni şeyler öğrenmek zorundasınız arkadaşlar. Ve eğer hisse senedi yatırımcıysanız, yatırımcısı iseniz sürekli o şirketlerle alakalı yeni bilgiler öğrenmek zorundasınız. Ve önde giden şirketler, yani hiç anı, adı sanı duyulmamış şirketler değil, dünyada herkes tarafından bilinen şirketlerin yatırım yapmak daha avantajlı olabilir arkadaşlar. Ve bir hisseniz yükseliyorsa o hissenizin yükselmesine, koşmasına izin verin arkadaşlar. Ve zararda iseniz zararınızı durdurmayı bilin. Yani biz stop loss diyoruz, zarar kes diyoruz. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Hatalarınız varsa hatalarınızı yazın ve bir daha yenilememek üzere aynı hatayı yapmayın arkadaşlar. Ve kendinize bir strateji belirleyin. Çok sade olsun ve o stratejinizi değiştirmeyin. Onun üzerinden yürüyün arkadaşlar. Çünkü bir işin strateji kısmı yatırımın yüzde on kısmıdır arkadaşlar. Geriye kalan yüzde otuz kısmı risk yönetimidir. yüzde altmış kısmı ise psikolojiyi yönetmektir arkadaşlar. Dediğim gibi herkese göre değildir borsada yatırımcı olmak veya kıymetli madenlerde yatırımcı olmak herkese göre değildir. Korkuyla, panikle ya da hırsla hareket etmeyin, karar vermeyin arkadaşlar. Piyasa ile asla tartışmayın. Endeks aşağı gidiyorsa siz yukarı yukarı gidebilecekmiş gibi hisseler alıp satmayın arkadaşlar.
Rüzgara karşı yelken açmak zordur. Kazançlarınızı ve kayıplarınızı kabul edin ve sahip olduğunuz hisselerin ne olduğunu, ne iş yaptığını, kimlerle anlaşma yaptığını, bilançolarını mutlaka takip edin arkadaşlar. Ve sağlığınıza iyi bakın. Eğer sağlığınıza zarar veriyorsa, geceleri uyuyamıyorsanız, tedirgin oluyorsanız zaten sizin borsa yatırımcısı olmanız yanlıştır arkadaşlar. Siz böyle bir oynak piyasada bir yatırımcı olmayın arkadaşlar. Eğer yatırımcı iseniz, yatırımcı iseniz ve sabırlı olmasını bilmelisiniz arkadaşlar. Neden böyle bir video yaptım? Dünya tarihinde çok az rastlanır. Bu geçtiğimiz Perşembe Cuma günü kıymetli madenlerde, kıymetli metallerde olan oynaklık çok insanı şaşırttı arkadaşlar. Yani yüzde yirmi yedi gümüş düştü, yüzde ona yakın altın düştü. Yani böyle bir piyasada siz ne aldığınızı, neler yaptığınızı mutlaka bilmelisiniz. Hele hele kaldıraçlı işlem yapıyorsanız biz Wikifinans olarak hiç kimseye kaldıraçlı işlem tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Biz Wikifinans olarak hiç kimseye bir hisse tavsiyesi, şunu al bunu sat ve, ve demiyoruz. Bankalar ve portföy yönetim şirketleri, aracı kurumlar, lisansı olan kurumlar hisse tavsiyesi, yatırım tavsiyesi verebilir. Böyle bir video yapmak ihtiyacı hissettim. Çok olağanüstü bir dönemden geçiliyor. Gördünüz geçen hafta olan. Şu an dünya genelinde muhtelif gündemler var. Bunları hepiniz biliyorsunuz. İran meselesi, Venezuela meselesi, Grönland meselesi, Fed başkan değişimi, yeni Fed başkanı atama meselesi, Trump'ın geçen sene almış olduğu gümrük tarifeleri meselesinin yüksek mahkeme tarafından iptal edilecek mi edilmeyecek mi meselesi ve şu anda Senato'nun, Amerika'daki Senato'nun işte kısmi olarak kapanması meselesi gibi dün akşam dünyaya ifşa edilen farklı belgeler, videolar meselesi gibi gündemler var. Eğer siz bu dalgalanmalara alışık değilseniz, sabırsızsanız, uykunuz kaçıyorsa siz böyle bir yatırımlara girmeyin. Ne altın alın, ne gümüş alın, ne hisse alın, ne oynayan bir enstrüman yatırım ürününe sahip olun arkadaşlar. Bunlar iyi değildir. Ama şunu da unutmayın.
Bir hisse veya bir emtia sürekli olarak yukarıya gitmez arkadaşlar. Her zaman bir geri çekilme, her zaman bir kar satışı, her zaman bir düzeltme ile karşılaşabilirsiniz. Buna da alışık olmalısınız. Ama bir Amerikan yatırımcısı iseniz Nasdaq'ın, S and P'nin getirisine bakarsanız uzun yıllar boyunca yön yukarıdır. Dönem dönem geri çekilmiştir arkadaşlar. Bunları bilerekten yatırım yapın. Bunlara hazırlıklı olun arkadaşlar diye bir şahsi olarak bilgilendirme yapmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Biz Amerika'daki teknoloji, yapay zeka, komünikasyon, robotik, otonom, uzay, sağlık hisselerini beğenmeye devam ediyoruz. Seçici davranıyoruz. Bilançolarını takip ediyoruz. Yeni anlaşmalarını takip ediyoruz. Bu şekilde İsveç'te emeklilik dönemi için uzun vadeli yatırım stratejisi uyguluyoruz arkadaşlar. Herkese bereketli kazançlar diler, iyi günler dilerim.